İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İ B B'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında yaklaşık sekiz aydır beklenen iddianame bugün itibariyle tamamlandı ve İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulacak. Tabii toplam üç bin dokuz yüz sayfalık bir iddianameden bahsediyoruz. yüz beşi tutuklu, toplam dört yüz iki şüpheli bu iddianamede yüz kırk iki farklı eylem tespit edildi ve bu eylemler sonucunda ise on yıl geriye dönük hesaplamalar sonucunda yüz altmış milyar T L'lik bir kamu zararından ve aynı zamanda yirmi dört milyon dolarlık bir kamu zararının oluştuğu da e, ifade edilmiş oldu. Ekrem İmamoğlu bu iddianamede örgüt yöneticisi olmakla suçlanıyor. Aynı zamanda İmamoğlu'nun yanı sıra Fatih Keleş, İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş, Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun, İ B B İştirakler Komisyonu Başkanı Ertan Yıldız, e, şirket sahibi Murat Gül İbrahimoğlu, yine aynı şekilde şirket sahibi Adem Soytekin ve Hüseyin Gün de e, bu noktada Ekrem İmamoğlu suç örgütü mensupları arasında yer alan diğer önemli isimler arasında. İsnat edilen suçlamalara bakacak olursak suç örgütü yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verilerin hukuka aykırı ele geçirilmesi ve ihaleye fesat karıştırmak ki aslında en önemli nokta da burası. O yüzden yolsuzluk soruşturması ismini aldı bu İ B B'ye yönelik yürütülen soruşturma.